Merhaba sevgili Feygocular, Isaac'in yeni bölümüyle sizlerle birlikteyim. Normalde Isaac gelmeyecekti ama ben e, gelmesini istedim. Neden gelmesini istedim? Çünkü arkadaşlar e, şu sıralar taşınıyorum. E, yani Eskişehir'den artık İstanbul'a gidiyorum temelli. E, taşınma günlerinde de şimdi Dark Souls'a başlarsam şey yani ara vermek zorunda kalacağız. E, tam olarak başlasın istedim. Ara versin istemedim. E, o yüzden ara ara Isaac bölümleri gelecek. Ondan sonra ben bir hafta kanalda olmayacağım. O bir haftalık süreçte e, şu ikisinden biri olacak. Ya Deltarune bölümleri gelecek ya da e, Light Platinum bölümleri gelecek. Bir hafta on gün falan gelir. E, o süreç boyunca ne yazık ki kanalda olamayacağım arkadaşlar. Şu sıralarda yorumlara falan çok bakamıyorum. Çünkü evde her yer her yerde e, her yeri toplamaya çalışıyorum. Bir şeyler yapıyoruz yani. Ee, onun dışında Isaac'te arkadaşlar son yirmi dört başarımımız kalmıştı. Ee, bunlar da şunlardı. Ee, ilk olarak chest'e gitmek. Bütün karakterlerle chest'e gitmek. Bir de oyunu tamamen hard modda bitirmek. Ee, chest'e gitmek daha kolay gözüktüğü için chest'e gitmeye çalışacağım şimdi. Ee, rastgele bir karakterle başlıyorum abi. Yani o saçma sapan challenge'lardan kurtulduk. Ee, yani hazine odaları falan filan olacak yani. Samson'la başladık. Ee, Samson benim sevdiğim karakterler arasına girer. İlk üçe girer yani. En sevdiğim karakter Isaac. Ee, sonra Cain, sonra Samson geliyor herhalde. Başlayalım abi. Yani bayağıdır oynamıyorum oyunu. Biraz e, şey kötü oynuyor olabilirim. Uzun zamandır oynamadım çünkü. Evet, bu elemanları hemen temizliyoruz. Gel abicim. Tamam. Yani Samson'ın en kötü yanı bir canı olması. Yani bir can gerçekten çok üzücü ama pasifi çok güzel. Tamam. Buradan çıkıyoruz. Şu elemanları da hemen yok edelim. Yani bunu da daha önce defalarca söylemiştim. Samson bildiğin anti-summoner. Yani bir şeyler yaratan bosslara karşı çok güçlü olabiliyor. Bir tane Soul Heart çok güzel. Soul Heart'ı alalım. İlerlemeye devam edelim. Ateş eden ateş. Bokları patlatalım. Ne olur ne olmaz. Ama oyunun bence bu kısımları hızlı geçecek gibime geliyor. Hard moddan emin değilim ama yani chest'e kolay bir şekilde gidilebilir gibi. Örümcek Partisi. Gelin abiler. Gelin abiler. Oy. Biri gitti. Seni de Bekir'in yanına yollayacağım. Gel. Gel abi. Tamam, bunları da temizledik. Hazine odasına giriyorum. Hazine odasında arkadaşlar Mulligan var. Arada sinek spamlayacağız. Bu gayet güzel bir şey. Mulligan iyi yani, çıkması güzel oldu. Boss'a dalıyorum. Bakalım boss'umuz kimmiş? Widow. Örümcek spamlayacağı için işimize gelir.
Evet, sineklerim de saldırıyor arada. Kanser yaratıyor. Yarat yarat örümcekleri de beni güçlen-, güçlendir geri zekalı. Güçlendir beni. Evet, şu e, örümcek spamlayan şeyler sıkıntı olabilir. Aman diyelim. Damage almazsak çok tatlı olur açıkçası. Gerçekten tatlı olur. Çok bir şey kalmadı. Çok bir şey kalmadı abi. Evet, Widow'un işini bitirdik. Şimdi şu beyaz şeylerin de işini bitiriyorum. Ondan sonra bu kattan kurtuluyoruz. Tamam. Maksimum canımız bir kademe arttı. Yani güzel bir başlangıç. Maksimum can her zaman iyidir abi. Direkt ikinci kata geçiyoruz. Curse of the Lost e, aktif hale geldi. Bir damage aldım. Ya bu oyun en kötü yanı bu olabilir abi. Odalara girince en azından bir iki saniyelik falan ölümsüzlük vermeleri lazım. Emma'da veriyorlar, bu oyunda vermiyorlar. Çünkü pozisyon almak çok önemli. Anahtarım ve bombam ne yazık ki yok. O yüzden herhangi bir şey yapamayacağım. Hazine odasını kaçırabilirim bile. Yani bir yerden acilen anahtar bulmamız lazım. Bakalım tabi bulabilecek miyiz? Ya buraya kal... Ya buranın ben iyi bir şey yaptığını hiçbir zaman görmedim arkadaşlar ya. Hep bir kötülük, hep bir şerefsizlik. Gel abicim öl. Ölümüne gel. Ha, bunları da patlattık. Daha da güçlendik. O da kendini patlattı. Geri zekalı. Sineklerin de işini bitirdik. Bay bay. Kolaydı. Bomba iyi abi. İlerlemeye devam. Kan partisi var burada. Kan partisine katılıyoruz. Tamam. Neredeyse bitirdik. Neredeyse bitirdik arkadaşlar. Vallahi bakalım şimdi kanalın yeni dönemi nasıl olacak bilmiyorum açıkçası. Şimdi kanalın yeni kanalın yeni dönemi nasıl olur bilmiyorum arkadaşlar. Yani bir yandan e, Dark Souls başlayacak. Açıkçası şunu diyebilirim. Kanalda böyle zor oyunları seven bir kitle oluştu. E, çoğu kişi Dark Souls'u hikayesinden dolayı değil de böyle zorluğundan dolayı istediler. E, böyle bir şey oldu abi. Şurayı da bir temizleyeyim. Ondan sonra tamam. Siyah sandık mı? İki tane ilaç. Bunu kullanalım. Oo, Tears Down yedik. Attığımız gözyaşları azaldı ama hızımız arttı. Onun dışında Pokémon Gaia'nın bitmesine daha var gibi gözüküyor. Bir on bölümü falan daha var gibi gözüküyor. Ee, ondan sonra efendime söyleyeyim, bir de Naruto'nun bitmesine çok var. Naruto'nun bitmesine aşırı var yani. Evet, burada bayağı bir sinek var. Bunları hemen yok ediyoruz. Çok seyrek ateş etmeye başladık. Bu biraz sıkıntı olabilir. Bomba bulduk. Ee, şu çentikli kayayı patlatmaya gidebilirim. Yani şu an bomba bolluğu yaşıyorum. Bir onları bir kullanalım abi en azından. Ama anahtar çıkmaması çok üzücü. Yani bu katta çıkmazsa bayağı bir sıkıntıya gireceğim gibi. Yani eşya kaçırmak istemiyorum normalde ama.
Tamam. Ben Soul Heart'ı alıyorum. Belki şeytan anlaşması çıkar. Daha da Soul Heart bulabilirsek. Ama üç tane Soul Heart'a yapılan şeytan anlaşmaları zor abi ya. üç tane Soul Heart nasıl bulalım yani? Evet, bunlar birbirini patlattı. Ben hazine odasına gireceğim büyük ihtimalle. Çünkü aktif eşya falan da çıkmadı daha. Bir tane daha çentikli kaya güzel. Öleceğim mi? Çentikli kayayı patlatalım. Oo, rak çıktı. Çok güzel abi. Rakın çıkması çok güzel oldu. Yani damage'imiz arttı. Artık daha fena ateş edebileceğiz düşmanlara. Yani daha da güçlendik. Samson zaten yeterince güçleniyor. Daha da güzel bir karakter olduk bence. Bir bombayı da buraya da kullanayım. Gizli oda aramayacağım. Gizli odayla işim olmaz. Şu ateşi de patlatalım. Anahtar falan. Yok abi, yine bomba çıktı. Bir sonraki odaya gidiyorum. Burada da halen daha sinekler var. Ya git işine ya. Bir daha oraya girmem abi ben. Evet, hazine odasından ise kutsal su bulduk. Ee, bu da arada dökülüyor. Damage alınca. Düşmanlara hasar veriyor. Mükemmel bir eşya olduğunu söyleyemem. Kötü bir eşya çünkü. Ya daha iyisi çıkabilirdi ama pasif eşyaların zararı olmuyor. O zaman arkadaşlar ben bir boss'a gireyim. Bakalım boss'umuz kimmiş görelim. Duke of Flies tam bana göre bir boss. Sinekleri yok edeceğim müddetçe daha da güçleneceğim ben. Sinek yok ede ede daha da bufflanacağız yani. Geçenlerde böyle bir arkadaşım e, <laughs> oyunun hilesini falan kullandı. Hileyle şey yapılıyormuş. Böyle mesela merminizi über güçlü yapabiliyormuşsunuz. Şey yol yapıyor yani e, dokuz yüz doksan dokuz hasar mı öyle bir şey veriyor. Yani gülle ekranın ya karakterimiz kadar gözyaşı atıyoruz. Karakterimizin boyutu kadar. Evet. O health up çok güzel. İki tane health up. dört canımız oldu abi. Yani şeytanla anlaşmayı garantiledik. Full can çıktı. Bunda speed up daha da güzel. Çok güzel oldu. İlaçlar çok güzel çıktı. Krampus. Güzel abi. Kömürü de alalım yani. Ah be, damage'i yedim. Aa Krampus kendine gel. Kendine gel. Ne yapıyorsun şerefsiz? Al bakalım. Bu sefer yemezler gülüm. Mulligan çok iyi ama ya. Sinek spamlamak gerçekten iyi hissettiriyor yani. Guppy dönüşümünü oyunda toplam bir kere mi iki kere mi ne yapabildim bu arada. Ama gerçekten O P yani. Hiç pişman olmuyorsunuz. Ben bayağı kötü bir şey zannediyordum. Ama onun için dokuz canlı kedi bile alınır yani, öyle diyeyim size. Hadi abi çok uğraştırdın. Git ya, köyü terk et. Köyümde şeytan istemiyorum, git.
Tamam, neredeyse bitti abi. Güle güle. Kömürü aldık. Bombayı aldık. Ee, bir gizli oda arama teşebbüsüm olacak. Ondan sonra çıkabiliriz sonraki katlara. Kötü bir yere koydum sanki. Buradan çıkmadı. Ben bombayı da harcamak istemiyorum. Çünkü çok fazla ihtimal var. Aşağıdaki kata atlıyorum. Unuttuğum bir şey yok sanıyorum. Gidelim abi. Evet, Caves'e vardık. Oyun bir tık daha zorlaştı artık. Ama eşyalarımız güzel. Ay, kendimi sıkıştırdım demin. Bir kere var ya, oyunda kendimi bir köşeye sıkıştırdım. Ee, canavarlar ittirdi. Köşede kaldım yani, çıkamadım oradan. Uçmam falan da yoktu. Çok kırmızı sandık çıkıyor bu arada. Allah'tan bombam vardı. Kendimi öldürdüm. dokuz canlı kediyle dirildim yani. Aa, ki kedinin kafası çıktı. Bu sinek spamlıyordu. Sinek build'i oldu resmen. Çok güzel. Bu çok iyi oldu arkadaşlar. Bir parçayı bulduk. Guppy dedik. Guppy item'ı çıktı anasını satayım. Ama benim ne yazık ki e, anahtarım yok ya. Anahtarım yok abi. Anahtar kıtlığı yaşıyoruz yani. Hemen bunları yok edelim. Zaten bir sürü sineğimiz var. Delikanlıysan yanıma yaklaş yani. Kaçma kaçma. Bay bay. Evet, biraz daha sinek spamlıyorum, aşağı iniyorum. Zombi partisi. Gelin arkadaşlar, gelin. Gel koçum, sen de gel. Aa, senden hızlıyım, senden güçlüyüm, senden seksiyim. Öl. Geliyor musunuz daha? Israrcı bir şekilde geliyorsanız ölün abi. Tamam, para bulduk. Yine kafayı bastım. Düello odasından güzel bir şey veriyorsa girebilirim. Ama şu an anahtarım bile yok. Aslında girebilirim ya. Belki anahtar falan gelir yani. Sineği bastım. on tane bomba. Bence güzel abi. on bomba iyidir yani. Hiç yoktan iyidir. Gizli oda deneme şansımız artar yani. Bakalım chest'e gidebilecek miyiz? Yani hayatımda hiç chest'e gitmedim. Ama chest'te ne olduğunu biliyorum. Yani bunun spoilerını yedim. Bilinçli olarak bakmıştım merak duyguma yenik düşerek. Ama hiç gitmedim. Ama neler olduğunu az çok biliyorum. Odaların ne olduğunu bilmiyorum. Odalarında ne var bilmiyorum ama ya biraz zorluymuş diye duyum aldım bir tık. Yani siz de görürsünüz, yani size spoiler vermeyeyim. Orada da bir boss varmış, onu da söyleyeyim yani. Chest'te. Ama çoğu kişi biliyordur. Yani çünkü insanlar e, kanaldan görüp oynamaya başladılar ya da benden önce oynamaya başladılar. Evet, bir tane şeyimiz var. Anahtarımız var. Şimdilik harcamayacağım. Guppy'nin kafasını kullandım. Zombi partisi bize doğru geliyor.
İnşallah sıkıştırmazlar bunlar. Ay. Ay vallahi geliyor. Oo. Ah be, arkamdan şey oldu. Arkamda peydahlandı. İyi yani, iyi para bulduk ama soul heart'ları kaybettik. Sağlık olsun. Yani şeytan anlaşması çıkar mı çıkmaz mı bilmiyorum. Oo, damage'imizi aldık, hayırlı olsun. Ya bunlardan ben genelde damage yiyorum ya. Tamam, burayı da temizledik. Bu ilaç neydi? Hız arttırma falan mıydı? Hız arttırma olabilir. Ne, doğru hatırlamışım. Hız arttırma. Gizli oda büyük ihtimal şurada. Anahtarı da dükkanı kullanmayı düşünmüyorum. Hmm. Şeyin kafası. Bob'un kokuşmuş kafası almayı düşünmüyorum abi. Aslında anahtar harcamayaraktan ah çok geç aklıma geldi ya. Bomba harcayarak hazine odasına girebiliriz. Fazladan bir bomba harcadım yanlışlıkla. Hiç harcamadan girdik. Hep böyle cennetsel eşyalar çıkıyor. Relic. Bu arada Soul Heart spamlıyor diye biliyorum. Güzel abi. Soul Heart iyidir. Bayağı da bir sineğimiz oldu. Süper gizli odayı arayayım mı? Belki bulabiliriz. Şurada olma şansı var. Dörde falan düşer. Aa, direkt buldum. Siyah sandık. İçinden örümcek çıktı ne yazık ki. Hoş olmadı bu. E şimdi ben boss'a gidiyorum abi. Bakalım boss'umuz kimmiş. E, on param var ama henüz dükkana girmeyi düşünmüyorum ben. Keşke daha fazla param olsaydı. Boss'umuz hastalık, pestilence. Bir şeyler spamlasın da güçlenelim ya. Çok, yani çok uzağa atıyor attığı şeyleri bu arada. Evet. Hep kötü açılara attı ya. Ay yeter, kendi şeylerini falan öldür bari. Tamam, pozisyon aldık. İşini büyük ihtimalle bitireceğiz. Şuradan geçemiyorum ama. Şu an geçebiliyorum. Az canı kaldı. Neredeyse hallettik abi. Meat Boy'un parçası güzel olacak. Etrafımızda bir koruma iyidir her zaman. Ya daha çok biraz da defansif build olmaya başladım. Bunu alıyorum. Meat Boy'un parçasını. Soul Heart'ı da alıyorum. Sizin şeyi, Guppy'nin kafasını basıyorum. Sonraki kata atlıyorum. İlerlemeye devam. Larry Junior. Yani şu ortadaki şey için anahtar harcamayı henüz düşünmüyorum abi. Anahtar kıtlığı yaşıyorum halen daha. Hadi git ya. Uğraştırma beni, git. Ayı gibi adamsın. Git, kocaman olmuşsun. Tamam, bay bay. Oo, Soul Heart da düştü. Mükemmel oldu. Gerçekten mükemmel oldu. Bomba falan kullanmayacağım henüz. Bokları yok edelim. İlerlemeye devam.
Ateş eden ateşleri yok edelim. Kafayı kullanalım. Ay dokunuyordum yanlışlıkla. İstemiyorum, şu an istemiyorum. Ya inşallah hazine odasından şey, hazine odalarını harbi unutmuşum bu arada ya. Uzun zamandır hazine odasına gitmedim challenge muhabbetleri yüzünden. Oo, gidiciydik he. Tamam, bayağı bir sineğim oldu. Bu ilacı deneyebiliriz. Güzel bir şey midir? Aa, boss'a teleport oldum, lanet olsun. Gerçi soul heart'ım vardı. Bu da spawner bir şey. Sinekler zaten canının büyük bir kısmını aldı. İşime gelir ya. Aslında işime geldi biliyor musunuz? Ay. Neyse, soul heart'ım duruyor. Cennet odası kırbaç. Oo, Sacred Heart çok iyi. Damage'imiz arttı. Ya biraz yavaş atıyoruz ama akıllı atıyoruz. Gerçekten çok güzel bir eşya. Gerçekten en güzel eşyalardan biri. Diğer odalara gidelim. Ya bize atış hızı lazım şu an. Damage'imiz çok fena oldu abi. Damage'imiz fena oldu. Yani düşmanları güdümlü gitmesi mermilerin çok büyük bir şey. Bir soul heart daha, mükemmel gidiyoruz. Mükemmel gidiyoruz. Hareket etmeme gerek bile yok. Bay bay oğlum. Daha çok sinek alalım. Gitmediğim odalara doğru gideceğim. Bu arada gerçekten çok fazla sandık çıkıyor ya. Özel bir şey de... ooo, Samson ve Ultra Pride. Sandıklar kırmızı çıkacak. Kırmızı çıksın zaten, beni anahtarla uğraştırmasınlar. Kırmızı çıkması her zaman hayırlıdır yani. Bay bay koçum. Tamam. Ee, şu sol eli alıyorum. Kırmızı sandık çıksın. Tamam, olur abi. Gitmediğimiz odalara bir gidelim, görelim, gezelim, görelim. Hmm, iki bomba vereceğiz. Fazladan iki bomba alacağız yani bu kombinasyonla. Olur abi, işime gelir. Tamam. Burayı da patlatıyorum. Fazladan iki bomba. Şu an total sekiz bombam var. İlerlemeye devam. Slot makinesiyle işim olmaz. Kırmızı sandık bir. Lericim. Uğraştırma hadi köyüne. Köyüne paşam, köyüne. Hadi abi, hadi abi, hadi abi, gidebilirsin. İnanıyorum. Bay bay. Bir bomba daha ama çok bombamız oldu ya. Patlat şurayı koçum. Ne çıkıyor? Örümcek mi? Oo, Soul Heart süper. Bayağı bir Soul Heart'ımız oldu. Hazine odasına girecek miyim? Ya gireceğim. Dükkandan daha iyi bir şey çıkabilir. Pasif masif çıkar. İyi bir şey çıkar. Oo, ipe çaç. Yani ipe çaç iyi. <laughs> İpe çaç. İpe çaç. Tamam, ip... Saçmalama. İpe çaç iyi bence ya. Yani yeşil atıyoruz. Alan hasarı. Kötü değil yani. Alalım. Acaba düşmanı takip ediyor mu? Düşmanı takip ediyorsa çok iyi. Ay anasını sattımın beyaz sinekleri kekolar. İşte ise gizli odaları falan beleşe buluruz yani. Ama anahtarım yok halen daha.
Ay, bunun tek kötü yanı çok uzağa gidiyor yani. Şırnağa atıyor anasını satayım. Biri gitti. Ve çok e, cooldown'lu atıyoruz. Çok yani yavaş atıyoruz. Al oğlum. Ay anasını sattı. Çok beklemem gerekiyor ya. İyi bir build mi oldu, kötü bir build mi oldu bilmiyorum. Şimdi ben gizli odaları deneyeceğim. Baksana çok bekliyoruz. Atmak için aşırı bekliyorum abi. Şöyle atalım. Onu alamayacağız. Burada da bir şey olmadığını öğrendik. O zaman bir süper gizli odamız var. Bir normal e, gizli odamız var. Gizli oda. üç para olur. Şimdi bir de e, normal e, süper gizli odayı bulalım. O nerede olabilir? Burada değil. Peki burada mı? Gerçi burada da olamaz. Şu hazine odasının orada olma ihtimali var. Orayı da bir deneyelim. Şöyle atarsak belki çıkar. Yok abi, burada da değilmiş. İyi, buradan da ayrılıyorum artık. Boss odasının oraya doğru gidiyorum. Ardından aşağı atlayacağım. Yani çok yapabileceğim bir şey kalmadı. Hafiften yol alalım yani. Bomba bırakacağım çünkü çok tehlikeli bir yer. İpe çaç atmak için. Güzel bulduk. Eternal. Hmm. Left Hand'den daha iyi bir şey çıkabilir belki ya. En azından bir on, ona düşerim yani. Tarot kartı. Stars. Çok güzel. Zin odasına ışınlanacağız. Daha var mı babuş? Hmm, bu kötü ya, bunu sevmiyorum. Son. Birkaç tane kaldı. Bir tane daha atıyorum. Patlatıyorum sonra. Zaten kendi patladı. Anahtarımızı aldık. Artık aşağı gidebiliriz huzur içinde. Ee, Catacombs ikiyi temizledik. Şimdi annenin katlarına iniyoruz. Depths'lere ineceğiz. Ondan sonra Womb var. Ya da yok. Annenin şeyinden sonra, kalbinden sonra mı? Bilmiyorum ki. Gitmedim yani daha önce. Evet. Curse of the Labyrinth çıktı, lanet olsun. Ay gidin be. Güdümlü gidiyor lan galiba. Evet, güdümlü gidiyor. Sanırım güdümlü gidiyor. Emin değilim ama. Tam düşmanın kafasına doğru. Oo, ver ver soul heart'ları ver. Ay hayır. Güdümlü gidiyor ama çok harbi çok yavaş atıyoruz ya. Stars'la gireyim ya ben buraya. Arkamıza da ateş ediyoruz. Çok büyük bir şey değil ama hiç yoktan iyidir be oğlum. Boklarla uğraşamayacağım. Bro'yla da uğraşamayacağım. Ay şeyi buldum. Aa lanet olsun.
Tut oğlum. Tut oğlum. Güzel. Burada ne varmış? Grid. Para düşürürüz abi, işimize gelir. Al Grid'cim. Bir tane daha tut. Gidicisin oğlum. Sen bu hayatta var ya gidici bir adamsın. Sen gidici bir adamsın. Soul artımı alırım. Keyfime bakarım. Bye bye derim. Yukarıda ne var? X-Large bu arada burası. Yani e, anne, yani bir boss'tan sonra direkt anne çıkacak. Burada ne varmış? Siyah sandık. Kötü bir şey için de sağ... Gerçi Guppy parçası çıkarsa değer ya. O iki soul art. Abi üç mü? iki mi? Efsane bu arada. Bayağı çok soul artım oldu bu yani. Alın. Zıplayan kardeşlerim alın. Önceden size zıplayan neyse. Evet. Hızlı zombiler. Arkamdan da arada şey atıyorum. Çok güzel abi. Bir de zehirliyoruz var ya. Soul Art tanrısı oldu karakter ya. Yukarı. Hmm. Yerde can bulursam vereceğim sana. Şurayı patlatalım. Kırmızı sandıktan. Oo. Güzel. işime gelir. Devam ediyoruz. Aşağı inelim. Sülükler. Sülükleri pişirmişem. Öl. Öl lan. Ne? Two of Clubs. Bombaları katladık daha da. Buradan daha da paramızı aldık. Çar çok güzel gidiyor. Nazar değmesin. Sinekleri kullandık. Beyin partisi. Beyin göçü. Al abi. Sen de al beyin abi. Hiç beyin yediniz mi arkadaşlar? Ben galiba küçükken yedim ama yani yakın zamanda yemedim. Şurada ne vardı ya? Hmm, Reis ya senin için verebilecek şu an kalbim yok yani. Bir sürü soul artım var ama şimdi ne bileyim risk almak istemiyorum şimdi. İlerlemeye devam. Ya bir şeytan item'ı güzel olabilir belki ama. Tava, tavafçılar öyle abi. Öyle abi. Sineği kullan. İlerlemeye devam. Yok buraya girmem asla. Ay Çub Reis. Çub Reis. Çup. Gel oğlum. Sen adam değilsin Çup. Sen adam değilsin. Öl. Bay bay. Devam. Çok güzel ya. Benim yerime sinekler hallediyor yani. Oo. Evet bol bol alıyoruz abi soul heart'ları. Şurayı patlattık. İki soul heart daha var ya. Oha. Cam barına bak abi. Cam barına bak. Ay sinekleri uğraştırmayın beni be. Anahtarımızı aldık. Yukarı çıktık. Sinek partisine girdik. Bay bay dedik. Sana da bay bay dedik koçum. Paralarımızı da aldık. Daha da sinek spamladık. Yukarı çıktık. Çub Reis. Çup. Senden çupra yapacağım gel. Of, Eternal mı düşürdün sen var ya, mükemmel bir detaysın. Ay köşeye sıkıştırmayın ayıp ama be.
Baksana toplu toplu öldürüyoruz ama bayağı bir sineğim gitti abi. Devam. Süper gizli odayı da arayacağım. Beyin, beyin göçüyor. Şeytana gidebilirim şimdi. O şeytana bir şeyler verebiliriz. Hayır be, hayır be. Tamam. Wolverine gibi uzayan arkadaşlarımız. Öl abi. Güle güle abi. Soul artımı ver abi. Tamam abi. Aşağı. Bunları var ya temizlemekte çok mutlu oluyorum ya. Normalde böyle çok uğraştıran şerefsiz ya bunlar. Devam. Gitmediğimiz yerler var. Görmediğimiz diyarlar var. Beyin göçü. Al abi. Oh. Ah be, damage aldık boşuna be aga be paşam be. Devam. Nedense kolay bitirecekmişiz gibime geliyor ama yani çok da şey yap, bir şey demek istemiyorum şu an için. Bam. Daha da sinek. Hayır. Güle güle. Sana da güle güle. E sana da güle güle be oğlum. Bir bomba daha. Aşağılara gidiyoruz. Boss'u artık bulabilir miyiz lütfen? Buraya vurduk. Son olarak bir de... Ah tamam. Kırmızı sandık ne çıkıyor? Kesin. Oo. Abi var ya şu soul art'lar çok iyi geliyor. Of. Maşallah maşallah. Biri gitti. Sen de gidiyorsun. Gidemiyorsun. Gidiyorsun. Sen de şuradan gidiyorsun. Sinekler halletti zaten. Bay bay oğlum. Bir para için buraya girecek miyim? Evet. Damage'imi de alacak mıyım? Evet alacağım abi. Hmm, bu neydi? Damage alınca mıydı? Bir şey olunca mı? Yarım cana düşünce miydi? Book of Shadows etkinleşiyordu da. Yarım cana düşünceydi galiba. Çok emin değilim yani. Son odalar. İki tane boss olmayan boss. Tamam. Paramı aldım. Sineğimi bastım. Aşağı gittim. Oh. Abi süper ya. Altın anahtar şimdi mi çıkıyor? Devam. Wolverine kafalar. Uzakta bir kafa daha kaldı. Sana da güle güle aslanım hadi. Ah be, o şeyi kalbi alamıyoruz. Daha ne var? Sülükler. Gel sülük abi. Gel. Aa süper gizli odayı da bulduk yanlışlıkla. Oo soul artı da aldık. Burada ne varmış? Of, kesinlikle şeytan kankama gidiyorum. Evet, patlayan sinek kardeşlerim. Hadi beni uğraştırmayın. Biri gitti. Sen de gidiyorsun bence. Aman diyelim be. Git. Sana da güle güle. Bu kadar bombayı ne yapacağım bilmiyorum. Mm, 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 mm. Öl. Bay bay. Oh, çok da para kastık ya, biliyor musunuz?